Sırada asimile edilmek istenen toplumun sözcüsü olarak Kamer Artış Hanım var. Adeta bir hapishaneye dönüştürülen Doğu Türkistan halkının özgürlük mücadelesinde yanlarında olduğumuzu beyan ederek sözlerimize başlamak istiyoruz. Ve bir Doğu Türkistanlı hanım olarak Kamer Artış bin dokuz yüz elli iki yılı Doğu Türkistan'ın Gulça şehrinde doğdu. üç yaşındayken babasının Çin ticaret işi nedeniyle ailece Çin'in Şangay kentine taşındılar. Eğitim hayatını burada tamamladı. bin dokuz yüz yetmiş yılında Çin zulmüne dayanamayıp ailece Afganistan'a göç ettiler. Mesleğinin eczacılık olması hasebiyle Kabil'deki Kadın Doğum Hastanesi'nde eczacı asistanı olarak çalıştı. Daha sonrasında Amerika'nın gelişmekte olan ülkelere yardım misyonu, misyonu olan U S A I D'ın da görev yaptı. Sovyetlerin bin dokuz yüz yetmiş beşte Afganistan'ı işgal etmesiyle ailesi Türkiye'ye göç ederken kendisi tavsiye üzerine yüksek tahsil için Amerika'ya gitti. Dil ilerletme eğitimini bitirip üniversite sınavına hazırlanırken Türkiye hükümetinin Çin ile yeni kurulan diplomatik ilişkisi nedeniyle kendisinden Türkiye'ye dönüp devlete hizmet etmesi istendi. Türkiye Pekin Büyükelçiliği ve Türkiye Cumhuriyeti Şangay Başkonsolosluğu'nda çeşitli görevlerde bulunmuştur. Kamer Hanım'ı da buraya duygularını ifade etmek üzere davet edelim. Buyurun lütfen.
Evvela esselamun aleyküm. Aranızda bulunmaktan onur duydum. Bana bu plaketi vermenizden dolayı da size çok teşekkür ediyorum. Bu plaketi şahsıma değil, Doğu Türkistan'da yaşanmakta olan yirmi birinci asrın insanlık faciasını dünyaya duyurmaya çalışan Uygur hanımlara verdiğinizi telakki ederek tüm Uygur hanımlar adına teşekkürlerimi sunarım. Yine bu plaketi sizin bizim bu davamıza verdiğiniz destek olarak, desteğin bir göstergesi olarak kabul ettiğim için gösterdiğiniz bu duyarlılık ve ferasetinizden dolayı sizi de tebrik ediyorum. Evet, Doğu Türkistan'da bir facia yaşanıyor. Bugün Dünya Kadınlar Günü. Şanslı kadınlar, yani hür dünyada yaşayan şanslı kadınların bugün bu bayramını kutlama hakkı var ve kutluyor. Ne yazık ki Doğu Türkistan'da kadınların bu hakkı yok. Adeta cehennem hayat yaşıyor.
Gözü doymayan, hukuk devletinden çıkıp artık bir eşkıya çetesine, bir terör örgütüne dönüşen Çin Komünist Partisi'nin dünyaya hakim olmak hedefine doğru yola çıktığından beri, bu hedefe ulaşmak için uzun yıllardan beri titizlikle hazırlanan, hazırladığı stratejik öneme ait bir takım plan projelerin bir parçası olarak dışarı çıkış noktası olan Doğu Türkistan'ın toprağına tam sahip ve ebedi sahip olabilmek için soykırım amaçlı kurduğu toplama kamplarında insanlara cehennem hayat yaşatıyor. Bugün Kadınlar Günü olması hasebiyle ben sadece kadınlar kısmına birazcık değinmek isterim. Kadınlarımız toplama kamplarında toplu tecavüzlere, iğneyle kısırlaştırmaya, çeşitli akıl almaz işkencelere, organları sökülerek satılmaya, yuvaları dağılmış, çocukları ellerinden alınmış, kocaları kampa kapatılmış olarak paramparça, perişan vaziyette cehennem hayatını yaşıyorlar. Onlara bu yaşatan bu Çin Komünist Partisi işte bu gayeye ulaşmak için bunları yapıyor. Ben çok kısa keseyim çünkü anlatacak o kadar çok şeyim var ki ama vakit bana müsait etmez. Çin'in bu gayesi dünyaya hakim olmak gayesi, sadece dünya olmak ne demek? Bütün ülkelere eline geçirmek demektir. Türkiye bu ülkelerin başında yer alır. Neden? Çünkü Türkiye Doğu Türkistan dünyaya uzanmak için çıkış noktasının, köprünün çıkış noktasını ayağını teşkil eder. Türkiye ise batıya bağlayan ayağını teşkil eder. Dolayısıyla Türkiye'yi ilk önce halletmesi gereken ülke olarak hedefledi. Halletmesindeki mana kontrolünü eline geçirmektir. Ve bunu zaten izlerini artık görmeye başladık. Nasıl başladık? Devletin dara düşüp Çin'e kapısını ardına kadar açmasından dolayı artık Türkiye'nin demografik yapısını kendi lehine çevirmek için yatırım bahanesiyle akın akın kendisinin üretip yaydığı bu pandemiden dolayı kapılar kapanıncaya kadar artık yüz binlerce Çinli Türkiye'ye giriş yapıp burada artık devletin gösterdiği iki yüz elli bin dolara Türk vatandaşlığı kolaylığından istifade edip ahlaksızca elli bin dolara satın aldığı gayrimenkulü bile iki yüz elli bin dolar fatura ettirerek Türk vatandaşı geçtiler. Yüz binlercesi şu anda Türkiye'de.
Ve bu şekilde demografik yapısını kendiliğine çevirerek dev yatırımdan ta mahalle bakkallarına kadar mülk ve şirketleri, işletmeleri satın almak suretiyle ekonomik gücünü de ele geçirmek için uğraşıyor. Ne yazık ki devlet buna kapı açıyor. Bizim uyarılarımıza pek kulak asmıyor. Ama ben şunu diyorum ki halk uyanık olsun. Özellikle bayanlar bu konuda yapabilecek çok şey var. Bir şey yapamıyoruz demesinler. Bayanların yapabileceği aslında bu Doğu Türkistan'daki bu zulüm, şunu da ilave edeyim, sadece Doğu Türkistanlıları ilgilendiren bir konu değil, evrensel bir konudur. İki yönden. Birincisi, orada dinimiz yok ediliyor. otuz beş milyon Uygur Türk'ü ateistliğe dönüştürmeye çalışılıyor. Dinimizi korumak, en kötüsü Kur'an-ı Kerim Çin Komünist Partisi'ne hizmet edecek şekilde yeniden yazdırılıyor. Şimdi bu bütün dünyadaki Müslümanlar ilgilenen bir konudur. Dinini kurtarmak için bu asrın cihat olması gerekir. İkincisi, insan haklarının ihlalinden dolayı bütün dünyayı ilgilendiren konudur. Onun için hak savunmak için de bütün dünyanın ayağa kalkıp bunu birlikte mücadele etmesi gerekirken biz bunu İslam aleminden beklerken ne yazık ki İslam alemi Çin tarafına geçti, parasını satılarak onun bu siyasetine alkış tutuyor. Bu gerçekten İslam aleminin utanç verici bir yönüdür. Ama bizim beklediğimiz bu destek, bu haklı davaya ses vermek ne yazık ki gayrimüslim olan ve gerçek demokrasiyi savunan, insan haklarına saygı duyan Batı'dan geliyor. Buna da şükür. Bütün dünya aslında birlik olup bu Çin'in bu hayasız akınını durdurmazsa gün gelir Türkiye gibi ülkelerde aynı Doğu Türkistan gibi onun bu zulmüne maruz kalacak. Çünkü bunu gerçekleştirmek için olanca hızla ve bütün imkanlarını kullanarak çalışmakta. Yapabileceğimiz ikinci iş, Çin'in kendine çok güvenip bu şer ameline yeltenen o ekonomik gücünü kırmaktır. Ona karşı ekonomik savaş açarız. Bu da çok kolay bir yol var. Birincisi, geçici olarak Çin'le olan ticareti durdurmak. İkincisi, onun ucuz olduğu için tercih edilen Çin mallarını boykot etmek. Bunu yaptığımız zaman onun ekonomik gücü kırılır ve dünyaya yayılacak kadar da imkanı kalmaz ve hak kazanır. Biliyor musunuz, size şu bilgiyi de vereyim. Sizin o ucuz diye satın aldığınız A'dan Z'ye kadar bütün Çin ürünlerinin Bir kere içinde uzun vadede yavaş yavaş kötü hastalıklara yol açan zehirli madde içeriklidir. İkincisi, son teknoloji ürünü olan çipler, yani bir insanın yirmi dört saat hayatını kaydedip fişleyen küçücük çipler ev aletinden, elektrikli olsun olmasın, giyim eşyalarının tamamına kadar o çipler gizlidir ve herkesi kullanan herkesi fişlemektedir. Huawei telefonu herkes çok iyi biliyor ve Türkiye'de fonksiyonu diğer telefonlardan farksız ama fiyat ucuz olduğundan tercih edildiği için o Türkiye'de oldukça iyi satıyor. Ama Huawei ne? Huawei görünürde iPhone üreticisi, ancak gerçekte ise Çin'in en büyük askeri istihbarat kuruluşu. Yakında Japonlar onun bir özelliğini keşfetti. Bir tane fazla bir çip buldular içinden. O çip telefon kapalıyken bile insanların bütün her şeyini kaydedip bilgiyi anında Şanghay'daki merkezine iletme fonksiyonu var.